Çok fazla sırra hakim olmak seni yormuyor mu?
Ben herkese ne diyorum biliyor musun? Bana sırrını söyleme. Hele ki duyulmasından şüphe duyabileceğin veya endişe edebileceğin hiçbir şeyi bana söyleme. Sende kalsın. Çünkü bir de unutuyorum. Balık hafızalı oldum. Sana yemin ederim o kadar çok arkadaşıma bakıp ben seni nereden tanıyorum? Hadi bir hatırla diyor. Ne olur diyorum beni sınava sokma. Çünkü tanıştığımız yer neresi, ne zaman hatırlamıyorum. Çünkü benim günde benim gördüğüm insan sayısı inan senin yılda gördüğün insan sayısı kadardır. O yüzden sırlarına vakıf olsam da bazen anda kalamıyorsun. Kişisel işlerimle ilgileniyorum. Evet, çok özel bir şey söylüyor. Ben sonra atıyorum onu bir yerde haber olmuş okuyor. Aa, böyle bir şey anlatmıştı. Unutmuşum ben bunu diyorum. Çünkü o kadar kendimdeyim ki kendi hayatımda. İnan başkalarının hayatıyla ilgilenmiyorum. Ha, çok bir derdi varsa anlatıyorsa akıl veririm. Ama onu yani şu zaman kaybı. Birinin hikayesini veya sırrını birine anlatmak beni çok geride bırakır. Ben çok kendimdeyim.
Bildiklerini anlatsan yer yerinden oynar mı?
Yani hatırlamıyorum bildiklerimi ama kitap yazmayı düşünüyorum. Şöyle bir kitap yazmayı düşünüyorum. Gençliğe aslında nasıl kendini var edebilirsin? Çünkü ben çekingen bir çocuktum. Çok içine kapanıktım. 13 yaşında mesela arkadaşım aradığında annesi çıktığında suratına kapatırdım telefonu. İsteyemezdim. Bunu ilkokul arkadaşlarıma anlatıyorum. Ya ben okulda diyorum eziktim. Hayır değil, hep popülerdin. Hayır eziktim yani ben okul kantinine giderken çekinirdim. Çok fazla arkadaşım yoktu ve sonra bu çirkin ördek yavrusu hikayesi tadında bir özgüven geldi. Ve ben nasıl kendini bir genç ifade edebilir ve merdivenleri nasıl çıkabilir, başarılı olabilir, nasıl annesinin ve babasının evladı, ben anamın oğlu olmak istemiyorum, babamın kızı olmak istemiyorum, kendi hikayemi kendim yazmak istiyorum diyen gençlere kitap yazmak istiyorum. Yani yer yerinden oynar hikayeleri değil de daha çok ilham olmak istiyorum. Çünkü o günün yer yerinden oynar hikayeleri bugün değer biçmiyor, yani değeri yok. Artık mesela dikkat et, bugün en büyük sansasyonu eskiden bir yıl konuşulurdu ülkede. Bir ünlünün, bir şirketin ya da bir kurumun başına gelen bir şey yıllarca konuşulurdu. Şimdi artık story tadında. Aa bu mu olmuş geç, bu mu olmuş geç, geç. Bu arada şey de öyle oldu, aşklar da öyle oldu. Eskiden çok uzun tutkulu aşk hikayeleri vardı. Çok uzun mevzular vardı. Şimdi her şey story tadında. Onun için sansasyon da yok ortada.